Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok çok yararlı bir premium e, beleş saatlik mi desem günlük mü desem öyle bir premium sitesinde karşınızda olacağım. Arkadaşlar bu site e, size aşağıda linki vereceğim. minecraft leaks nokta com adlı bir site. Bu site arkadaşlar size bir anlık ya bir iki saatlik veya bir günlük kullanabileceğiniz skinli çarlar veriyor. E, siz de bunu kullanıp kullanıp değiştirebilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar nasıl alıyorsunuz? İlk başta gelelim. Burada arkadaşlar Get Minecraft Account Now yazıyor. Yani buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben robot değilimi işaretliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra Get Account diyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan banına bakabiliyorsunuz. Mesela bu Mineplex'ten banlıymış. Hypixel'den banlıymış. CubeCraft'tan banlı değilmiş. Ee, böyle Get Anecdote diyerek arkadaşlar diğer premiumlara geçebiliyorsunuz. Bunların hepsi çalışıyordur büyük ihtimal. Videoyu durdurup bakarsınız siz de. Ee, bakın arkadaşlar mesela böyle böyle bunların hepsi şifresi. Buradan çarlara çökebilirsiniz. Evet arkadaşlar geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere. Sadece arkadaşlar beş premium alabiliyorsunuz on dakika aralıklarla. Bunun için de arkadaşlar size bir tane program lazım. Bu programın adı arkadaşlar Zemmate. Google arkadaşlar Zemmate yazıyorsunuz. İlk çıkan şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada böyle bir sayfa geliyor ve burada arkadaşlar Chrome eklediği bir seçenek olacak. Ben eklediğim için öyle bir seçenek yok. O Chrome ekle diyorsunuz ve arkadaşlar şu sağ üstte bir imleç geliyor. Yani bunun bir işareti. Burada arkadaşlar on off düğmesi var. Bunun tutuyorsunuz, sürüklüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Ve açıldı. Buradan arkadaşlar kendinize bir tane lokasyon seçin. Ben Romanya'yı seçelim. Sonra arkadaşlar sayfayı tekrar yeniliyorsunuz. Böyle. Get Annotator diyorsunuz ve arkadaşlar e, yeniden premium vermeye başlıyor. Bu sayede arkadaşlar on dakika içinde kırk tane premium alabilirsiniz. Mesela şöyle tıklayalım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar hakkımız bitti. Şöyle diyelim, Almanya'ya geçelim. Buradan Pire'ye tıklayalım. Arkadaşlar böyle alabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar.